Herkese merhaba. Gümüş grafiğiyle karşınızdayım. Gram gümüşü de tabii ki grafiklerimiz arasında bulunduruyoruz. Özellikle rakamlara baktığımızda 24 doların üstünde bir kalıcılık sağlamaya çalıştığını görüyoruz. Fakat yine aynı durgunluk altında yaşadığımız gibi gümüşte de yaşıyoruz. Baktığımızda geçen ayın 23'ünden bu yana aşağı yukarı bir aylık süreçte benzer hareket aralığı içerisinde bir durgunluk yaşadığımız söz konusu. Tabii arada %10'luk bir marj oluştuğu dönem de oldu ama burada getiri anlamında kalıcı bir getiri karşımıza çıkabilmiş değil. Dolar TL'nin de gevşemeye başladığını düşünürsek de yani gram gümüş ve gram altın anlamında bir değer kaybıyla karşı karşıya kaldığımızı görüyoruz. Şimdi bugün itibariyle destek noktamızın 24 dolarda olduğunu görüyoruz. Burada kritik nokta nedir diye sorarsanız 24 doları kırarsak riskimiz artıyor demektir. Takip edeceğiniz rakam 24 dolar. Şimdi yukarıdaki direnç noktamızsa aşağı yukarı 26,5 dolar. Bu 26,5 dolar benim açımdan önemli çünkü yeni bir rally başlayabilmesi açısından onun üzerinde aylık bir kapanış bizi yukarı yöndeki asıl büyük hedeflere götürebilecek rally'yi başlatacaktır. Ama tabii ki bu kadar durgunlukta rally'den bahsetmek oldukça zor olarak duruyor. Ama belli bir aşamada yine de aklımızda bulunması gereken yukarı yönlü hareketin tetiklenmesini sağlayacak bir nokta olarak söylemekte fayda var. Şimdi kırılım noktası aşağı yukarı bir 17-20 gün yine yatay seyirde devam ettiğini görüyoruz. Bu yukarıdan gelen baskı trendinin kırılıp ya da bizi aşağı doğru itebileceği nokta olarak değerlendirebiliriz. O noktaya yine teşvik haberleri, TEŞVİK PAKETİ haberleri, Amerikan başkanlık seçimi haberleriyle gideceğiz olarak gözüküyor. Yani çok büyük bir değişken olmasını şu an için beklemiyorum. En son işte yine anlaştılar, anlaşamadılar. Her gün papatya falına döndü. O yüzden papatya falı şeklinde geçen bir süreci de çok fazla heyecan dolu olarak söylemek ya da bahsetmek zor olarak görüyorum. Şimdi bir diğer grafiğe geçeceğiz. O da gram gümüş. Gram gümüşteki değerlendirmemizde de dünkü anlatımlarımda da özellikle bahsettiğim nokta neresiydi? Şu nokta, burası da 6.40. Aşağı yukarı görmüşüz zaten baktığınızda 6.36'ları görmüşüz ve oradan satış gelmiş. Bunun üzerinde kalırsak bir %10 yukarı kalamazsak yine burası direnç, aşağısı destektir. Aşağısı neresi peki ona bakalım. 5.91 civarıydı dün. Bugün de 5.92 civarında bir destekten bahsedebiliriz. Yani 6.40'ların direnç olduğu, 5.92'lerin destek olduğu yaklaşık bir aydır da süren yatay sürecin devam etmesini bekliyoruz. Ta ki nereye kadar? Üstteki noktanın kapanışına ya da alttaki desteğin altındaki kapanışa kadar bu sürecin sürmesini beklemek mümkün olacaktır. Diğer grafiğimiz özellikle benim önemsediğim grafik bu. Yoksa diğerleri çok genel günlük hareketlerdir ama Biliyorsunuz aylıkta ben bir grafikler paylaşmıştım. Bu grafiklerin hala devamlılığını takip ediyorum elbette. Ama sıkıntı şu, bizim bu hareketi tekrar başlatabilmemiz için bu 27 doların üzerinde, ki bu 26.700'de hatırlarsanız 27 doların üzerinde aylık kapanabilmemiz, bunun üzerinde bir rally başlatabilmemiz lazım. Bakarsanız bir formasyon var. Yani bu formasyonun olması yukarı yöndeki hareketin hala hazırlığının olduğunun işareti. Ama tabii ki gelişmeler, haber odağı ve Amerikan başkanlık seçimi vesaire derken beklemeye devam ediyoruz. Gün içerisinde fazla bir gelişme olacağını tahmin etmiyorum. O yüzden akşamları pek fazla gün sonu değerlendirmesine gerek duymadım. Yarın büyük ihtimalle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve size ulaşabilmesi için de bildirimlerinizi mutlaka açık tutun. Beğen butonuyla da kanalımın büyümesine yardımcı olabilirsiniz. Teşekkür ederim şimdiden.